Memduh Şevket Esendal. Ankara 8 Haziran 1943. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 6. Büyük Kurultayı Yüce Başkanlığı'na, Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilat kademelerinin her sene nizamname mucibince yapmakta bulunduğu kongrelerde teklif edilen ve kongreler umumi heyetlerince kabul olunan dileklerden takipleri genel sekreterliğe ve yapılmaları merkezde vekaletlere ait bulunan dileklerden 1940-1941 senelerine ait olanlar birer kitap halinde tab ve tevzi edilmiştir. 1942 senesine ait vilayet kongre dilekleri mucip sebepleri olmaksızın hulasa halinde ve mevzu üzerine tasnif edilmiş ve aynı mevzular bir araya toplanmış ve alakalı vekaletler sırasında göstermek üzere kitap halinde sunulmuştur. 6. Büyük Kurultay'ın seçeceği dilek encümenine havale buyurulmasını diler, üstün saygılarımı sunarım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri, Bilecik Mebusu Memduh Şevket Esendal.
Diğer komisyonlar bu binada toplanacaktır. Başka bir şey. Buraya.
Usulda tatbik olunmuştur.
Bir afet Ediyoruz. Biz insanların insanlık yolunda buluşabileceklerine inanıyoruz. Açılmıştır. Sözü genel sekretere veriyorum. Rende'yi reyinizi arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler ittifakla kabul edilmiştir. Hasan Saka'yı reyinizi arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler ittifakla kabul edilmiştir.
Vatanın yüksek menfaatlarını çetin şartlar içinde kudretli elinde tutmuştur. Millet işlerini ciddi ve vicdani bir vazife duygusuyla yürütmek, Büyük Millet Meclisi'nin ruhunda daima hakim kalmıştır.
Genel sekreterlikten gelen tezkereleri okutacağım. Buyurun. Arz ettim. İlk çıkanlar 25 kişi. Zapt edilmiştir. Hayır, zapta vardır. Şimdi hepsini okuyun zaptan. İlk 25 kişiyi. Şimdi değil, ilk okuyunuz. Şimdi Celal Sağıroğlu daha evvel mi geçmiştir? Peki, okuyunuz. Değil mi? Okuyun. Hilmi Mercimekoğlu ondan sonra geliyor. Yok.
Saygılarımla sunuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri, Bilecik Mebusu Memduh Şevket Esendal.
Raporu şimdi mi okuyacaksın size? Raporu gelecek bir şey değil.
Sıraya koymuştum.
Peki, sonra.
Grubu üyeliklerine adları bağlı listede yazılı arkadaşların namzetlikleri Genel Başkanlıkça tensip edilmiştir.
Bulunan bu hüküm müstakil grubun sebebi teşekkülüne gayet uygun ve vereceği semereler de fevkalade mesut olacağına kani bulunuyorum.
Onlara bunun haricinde bir mesai yolu tayin etmekte isabet olmasa gerektir.
Parti gruplarında birçok şeyler görüşülüyor. Bundan halk haberdar olmuyor buyuruyorlar. Ben o kanaatte değilim. Halkın haberdar olması lüzumlu ve faydalı olan bütün meseleler gene parti grubu azası tarafından pekala mecliste ifade edilmekte ve halk bu suretle tevhir edilmektedir. Bundan sonraki müstakil grubun da ehemmiyet vererek netice alıncaya kadar takip etmesine işaret etmek içindir. Program hakkında İktisadi kısmı var, zirai kısmı var, mali kısmı var, birçok kısımları var. Bu program bu devre içinde %100 tatbik edilmiş değildir. Ama bunun da sebebi vardır. Çünkü ahval fevkalade ahvaldir. Hükümet bu devre içinde bütün kuvvetini milli müdafaa işlerine, memleketi kurtarma işlerine hasretmeye mecbur oldu. Bu büyük dağdalar, bu büyük dertler içinde artık programın bütün ana hatlarını